Bugün konuklarımız Hyundai i yirmi ve bir diğer Hyundai i yirmi. Bu iki model birbirlerine oldukça benzer ve birbirlerinden oldukça ayrı otomobiller. Çünkü bir tanesi standart bir i yirmi, diğeri ise i yirmi N versiyonu, yani fabrika modifikasyonunu i yirmiden bahsediyoruz. Bu otomobil bir nokta altı litrelik motorundan iki yüz dört beygir güç, iki yüz yetmiş newton metre tork üretiyor. altı vites manuel şanzıman üzerinden ön aksa aktarıyor bu gücü ve torku ve bir kilitli diferansiyele sahip. Dahası bütün süspansiyon sistemi, fren sistemi, her şeyi elden geçirilmiş. Bugün size i yirmi N'i anlatmayı tercih ederdim ama i yirmi N şu anda piyasada değil. Bu otomobilin fiyatı belli değil. En önemli konu zaten bu olacaktır ki sizin önerilerinize açayım bu konuda. Yorumlara yazın, bu otomobil kaç lira olsaydı satın alırdınız, satın almayı planlardınız. Performans meraklısıysanız eğer bu otomobile bir fiyat biçmenizi bekliyorum. Ama tabii ki gerçekçi bir fiyatlandırmadan bahsediyorum. Yanındaki otomobilin üç yüz bin liralık bir fiyat etiketine sahip olduğunu düşünmeniz lazım. Türkiye şartlarını şu anda yani düşünmeniz lazım. Yüksek kurlar, yüksek vergiler vesairelerle birlikte. Bu otomobil en donanımlı haliyle gelecek. Hem konfor donanımları açısından hem de tabii ki bütün performans eklentileri açısından bayağı zengin bir donanıma sahip olacak. Sonuç itibariyle bakalım sizden gelecek fiyatlar ne olacak, ne e, bu otomobili hangi otomobillere tercih ederdiniz, nasıl bir fiyat seviyesinde bu otomobili tercih ederdiniz, yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Bu yanımdaki araç ön üretime ait bir araç. Çünkü Hyundai i yirmi şu anda içinde bulunduğum İzmit Körfez pistinde birkaç kilometre uzaktaki Ali Kahya'daki Hyundai tesislerinde üretiliyor. Orada üretilmiş ön üretim bir araç. Bu otomobilin sonu pek iyi olmayacak. Bu otomobil sonra parçalanacak ve yok edilecek. Üretim, normal üretim versiyonları piyasaya sunulmuş olacak. iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında satışa sunulmasını bekliyoruz Hyundai i yirmi N'in. Bugün size normal bir otomobille böyle fabrika modifikasyonlu bir G T I'nin ya da yüksek performans için hazırlanmış bir otomobilin farklarını anlatmaya çalışacağım. Sadece güç farkı değil, sürüş sırasında yürüyen aksamdaki değişikliklerin sürüşte nasıl farklar oluşturduğunu anlatmaya çalışacağım. Tabii ki yüz beygirlik bir otomobil iki yüz beygirlik bir otomobilden çok daha yavaş olacaktır. Ama normal bir otomobille böyle sportif bir otomobilin ne tarz farklar oluşturduğunu göstermeye çalışacağım. Bu yanımdaki otomobil için Hyundai gerçekten çok uğraşmış. Bakalım performansa bunun yansıması nasıl olacak? Pist sürüşünde gerçekten iyi işlenmiş bir otomobille standart bir otomobilin farklarını görmeye çalışacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Önce normal i yirmi ile başlayacağım. Sonra da, e, sona da N'i saklayacağım tabii ki. Bir de videoyu biraz daha uzun izleyin diye. En sonda N'le pistte birazcık gazlayacağız. Bakalım neler var neler yok anlatacağım size. İlk olarak Hyundai i yirminin direksiyondayız. Bu otomobilde bir litrelik benzinli motor, çift kavramalı şanzıman var. yüz beygir güç, yüz yetmiş newton metre tork üretiyor. Bakalım performansı nasıl olacak? Pistte kullanırken öncelikle hızlı kalkış yapmaya çalışıyorsanız ve otomatik şanzımanınız varsa frenle gaza aynı anda sakın basmayın. Hele çift kavramalı şanzımanınız varsa asla asla basmayın. Bir kere basmak bile çok ciddi sorunlara yol açabilir. Tork konvertörlü otomatik şanzımanlar biraz daha dayanıklıdır bu konuda ama onlarda da yine de çok fazla canını yakmış olursunuz tork konvertörünüzün. Kalkışınızı yaparken sadece gaza sonuna kadar basın. İşi kendisi yapsın otomobil. Eğer launch kontrolünüz yoksa, birazdan onu da anlatacağım. i yirminin direksiyonuna geçeceğim. Bu otomobilin hızlanması. Böyle bir Kurulum için bir litrelik motor, yüz beygir güç, böyle bir kuruluma göre aslında canlı bile sayılabilir bu otomobil. Ee, çekiş gücü açısından. Şasisine geçecek olursak daha önemli kısım çünkü burası. Çünkü motor gücü bir yere kadar önemlidir. Evet, pistte önemlidir ama bir yere kadar önemlidir yine de. Asıl önemli olan şasinin verdiği tepkilerdir. i yirmi bu konuda oldukça iyi. Sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Ve dahası elektronik sistemler de birazcık otomobili serbest bırakmak için tasarlanmış. Bunun sonucunda da mesela arka kısmı bazen yönlendirme için kullanabilirsiniz. Eğer bilinçli bir kullanıcıysanız tabii ki bazen korkutucu da olabilir bu. Hassas bir şekilde fren yapmanız gerekiyor diyebiliriz herhalde. Bu noktada böyle sert noktalara geldiğimizde freni yönlendirme için dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Böyle bir otomobilde, normal diferansiyele sahip normal bir otomobilde virajlarda biraz hassas gaz vermeniz gerekiyor. Asıl önemli olan yani gaza ne kadar bastığınızdır. Ve viraj içerisinde gaza bir anda yüklenmemeniz lazım. Yoksa çok fazla güç aktarırsınız ön aksa ve bu da önden kaymaya neden olur çok basit bir şekilde. Böyle bir tutum sergilemeniz gerekiyor basit bir şekilde bu otomobilde. Sonuçta bu otomobil standart bir otomobil için gayet iyi bile diyebiliriz aslında sürüş açısından. Ee, önden kayma eğilimi evet var biraz ama arkasını da çok fazla sıkı tutmuyor. Bu sayede de aslında biraz dengeleyebiliyorsunuz eğer bilinçli bir sürücüyseniz ki herhalde piste çıkıyorsanız o kadar bilinciniz vardır. Yine sert bir viraj. Burada bakın biraz arka tarafıyla oynayabiliyoruz çünkü E S P buna izin veriyor. Normal bir otomobil için bu çok beklendik bir tavır değil. Ama güzel bir tavır, eğlenceli bir tavır aslına bakarsanız. Güvenlik açısından da bir ciddi bir sıkıntı en azından oluşturmaz. Birazcık belki terletir sizi alışmadıysanız, bilmiyorsanız böyle yapacağını. Ee, ama ondan sonra rahat edeceksinizdir. Güvenlik açısından önemli bir sıkıntı oluşturmaz. O zaman asıl konumuza geçelim. i yirmi N'e geçelim. Bakalım o nasıl farklar oluşturuyor. Gücünden ayrı olarak, tekrar söyleyeyim bunu. Gücünden ayrı olarak tabii ki iki yüz beygirlik bir otomobil çok daha farklı sonuçlar olacaktır ama gücünden ayrı olarak iyi işlenmiş bir şasi. Zaten sadece performans için işlenmiş, işlenmiş bir şasi nasıl farklar oluşturacak? i yirmi N'in direksiyonuna geçelim, öğrenelim. Şimdi Hyundai i yirmi N'in direksiyonundayız. Gördüğünüz gibi kokpit biraz daha farklı ama ufak tefek farklılıklar var. Buradaki büyük ekranlar donanımlı bir i yirmi ile satın alacağınız şeyler ama N modu var mesela bu ekranların, biraz daha farklı bir, e, gösterge tablosu gösterimi var mesela. Direksiyon oldukça farklı. N modunu aktif etmek için ve deaktif etmek için, yani tekrar e, e, etkinliğini etkinlik dışı bırakmak için N, o iki tane N düğmesi bulunuyor ve Rev yazan, üzerinde Rev yazan bir kırmızı düğme var. Sanki Ferrari'lerin marş düğmesiymiş gibi bu. Ama aslında, e, manuel şanzımanın, altı vitesli manuel şanzımanın özellikle vites düşürmelerde motor devrinin uyuşması için, yani ara gaz vermek için, otomatik ara gaz için kullanılıyor bu düğme. Bu düğmeyle devreye sokabiliyorsunuz otomatik ara gaz fonksiyonunu. Böylece Ön aksa fazla güç bindirmenin ya da aniden fazla tork bindirmenin önüne geçebiliyorsunuz motor devrini eşitlerseniz ya da bir üst vitese geçerken de daha rahat bir, daha hızlı bir geçiş elde edebiliyorsunuz. Peki elimizde neler var? Tabii ki iki yüz beygirlik bir otomobil çok hızlı bir şekilde kalkış yapabilir. Bu otomobilde kalkış kontrol sistemi var ama eğer kalkış kontrolünüz yoksa, yani launch kontrol var. Eğer launch kontrolünüz yoksa turbo beslemeli, motorlu ve manuel şanzımanlı, dizel de olur, benzin de olur. Bir otomobille kalkış yapıyorsanız eğer devri sonuna kadar çıkarmamanız gerekiyor ya da çok fazla yükseltmemeniz gerekiyor. Biraz daha orta devirlerde kalmanız lazım. Çünkü turbo motorlar maksimum torklarını orta devirlerde üretirler. Beygir gücü değil, o anda size tork gerekiyor İleriye doğru atılmak için. Bu nedenle de çok fazla devri yükseltmemeniz lazım. Atmosferik motorlarda biraz daha yükseltebilirsiniz. üç bin dört bin devir aralığı iyidir. Otomobilinize göre değişir bu. Kalkışı yapıyoruz. Çok hızlı bir kalkış olmadı tabii. Biraz alışmak gerekiyor. Tabii ki hızlanması çok oldukça etkileyici. bir nokta altı litrelik motor. Özünde Tucson'da kullanılan ya da e, Kona'da kullanılan, Kona'nın N-Line versiyonunda kullanılan motor buradaki, ama tabii ki elden geçirilmiş iki yüz dört beygir güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork almak pek o kadar da kolay değil, tahmin edersiniz ki. E, elden geçirilmiş sonuç itibariyle motor ve oldukça iyi çekiş sunacak bir hale gelmiş. Kuşları ezmeden şuradan geçebilirsem. Burada virajda otomobilin en önemli farkları ortaya çıkmaya başlıyor hemen. bir buçuk santimetre yüksekliği azaltılmış, sürüş yüksekliği azaltılmış bu otomobilin ve üzerine de yepyeni yaylar, yepyeni amortisörler. Yani i yirmidekilerin elden geçirilmişleri değil ama tamamen bu otomobil için özel geliştirilmiş yaylar, amortisörler kullanılmış. Hatta ön aks neredeyse baştan yaratılmış bile diyebiliriz. Ön aks oldukça değiştirilmiş. Ee, farklı bağlantılar, farklı güçlendirmeler bile yapılmış. Ön aksında bu kadar fazla gücü, torku karşılayabilsin diye. Tabii ki bunlar da çok önemli. Yani öyle gücü artırmak sadece tek başına yapılacak bir iş değil. Bayağı değişiklik yapmanız gerekiyor. Bayağı güçlendirme yapmanız gerekiyor. Aracınızı modifiye etmek düşünüyorsanız bunlar da belki aklınızda bulunabilir. Bunlar da belki, e, önemlidir. Bunlar kesinlikle önemli. Mutlaka bunları da değerlendirmeye alın derim. Bunun dışında yapılan yeniliklere geçecek olursak daha farklı, e, amortisörler, dediğim gibi daha sert bir süspansiyon sistemiyle birlikte geliyor bu otomobil ama çok daha önemli bir yenilik, önde limitli kaydırmalı diferansiyel bulunuyor. Biraz önce i yirmide söylemiştim size gaza hassas davranmanız lazım diye. Burada birazcık, burada bir nevi daha doğrusu tam tersi geçerli bile diyebiliriz herhalde. Çünkü burada biraz daha gaza yüklenmeniz gerekiyor. Otomobilin, e, torkunu aktarabileceği bir pozisyon var. Artık gücü viraj içerisinde aktarma şansınız var. Virajda boşta kalan lastiğe gitmeyecektir yani tork komple. O nedenle de ya da bu sayede de daha doğrusu tabii ki, e, rahat bir şekilde, e, viraj içerisinde de gaza basabilirsiniz, gaza yüklenebilirsiniz. Bu da ne demektir? Viraj içerisinde çok daha fazla hız taşıyacaksınız demektir.
Sonuç itibariyle baktığınızda evet, viraj hızları konusunda bu değişikliklerle birlikte Hyundai i yirmi N ile i yirmi arasında muazzam fark var. Sadece motor gücünden gelmiyor. Bu motor gücünü taşımak da ayrı bir sorumluluktur. Güç sorumluluk ister. Güç e, onu kontrol etmek ister. Kontrolsüz güç güç değildir. Eski bir reklam sloganı hatırlarsanız. E, kontrol edemediğiniz güç size fayda değil, zarar getirecektir. Bunu mutlaka aklınızda tutun. Yani sadece motor gücünüzü artırmakla, sadece aracınızın sürüş yüksekliğini azaltmakla kontrolü elinizde tutamazsınız. Bu otomobilde normalden çok daha büyük fren diskleri var. Ee, daha kaliteli balatalar var ee, sonuç itibariyle. Daha iyi lastikler var en önemlisi. Pirelli tarafından üretilmiş bu lastikler. Üzerinde H N logosu yer alıyor bunların. Hyundai N logosu yer alıyor. Yani Hyundai'nin N versiyonları için özel olarak üretilmiş ve değiştirme pazarında da sunulacak bir N versiyonu. Hyundai N kullanıyorsanız eğer değiştirme pazarında lastikleriniz bittikten sonra gidip bir bayiden bu lastikleri satın alabileceksiniz ki en iyi performansla bu lastiklerle birlikte veriyor otomobil. Otomobilin sadece egzozunu geliştirmek için, egzozundan çıkan sesi geliştirmek için ki N moduna özgü gerçekten böyle patırtılı, kütürtülü bir e, egzoz melodisi var bu otomobilin. Onu geliştirmek için bir yıl uğraşmışlar. Yani gidip bir egzozcudan satın aldığınız egzozla aynı şey ortaya çıkmıyor sonuç itibariyle. E, sonuçta bu işler çok ciddi mühendislik isteyen işler, öyle çok basit bir şekilde elde edemiyorsunuz bunları. Özün, işin özü aslına bakarsanız budur. Ciddi bir şekilde motorunuzu daha güçlü bir otomobil istiyorsanız onu kontrol etmek için de ciddi modifikasyonlara, ciddi geliştirmelere ihtiyacınız var. Doğru parçalarla yapılmış süspansiyon geliştirmelerine ihtiyacınız var. Doğru parçalarla yapılmış fren geliştirmelerine, lastik jant geliştirmelerine ihtiyacınız var. Sadece alçak süspansiyon, biraz daha sert süspansiyon alıp e, neydi belirsiz jantlarla aracınız şeklini değiştirirseniz ve gücünü artırırsanız bu size faydadan çok e, zarar getirebilir. Bunu da mutlaka bir kenara koyun. Birazcık da i yirmi N'den bahsedersek neler var neler yok. Gerçekten güzel bir otomobil. Dışarıda da kullanmak isterdim ben bu otomobili. Orada neler veriyor, ne kadar e, günlük hayata uygun, onları da görmek isterdim. Eylül'de e, satışa sunulduktan sonra bir test aracı çıkacaktır illa. O zaman size onları da anlatırım. Günlük hayata eğer uygunluğu makul orandaysa, böyle bir otomobilden tabii çok konfor beklememek gerekir. Günlük hayata uygunluğu makul orandaysa eğer, sportif açıdan bakarsak, dinamik açıdan bakarsak gerçekten çok beslenmiş, çok güzel bir otomobil. E, sert frenlerde arkası biraz hassas. i yirmide olduğu gibi standart i yirmiden geliyor bu yeni sonuç itibariyle. A, e, arkası biraz hassas tabi burada e, virajın bu bölümünü örneğin buradaki fren noktası çok daha fazla e, hız taşımış oluyorsunuz virajdan sonra, virajdan çıkışta buraya kadar çok daha fazla hız taşımış oluyorsunuz. Daha yüksek hızda frenler yapıyorsunuz. Biraz daha korkutucu hale bile gelebilir bu tarz e, arkadaki hareketlilik gibi unsurlar.
Durumlar böyle. Gerçekten Hyundai güzel bir iş başarmış, e, güzel bir G T I üretmiş, iddialı bir G T I üretmiş. Bu konuda bu zamana kadar en fazla, e, ses çıkan Volkswagen'di, Peugeot'ydu. E, onlarla aşık atabilecek Ford'tu. Türkiye'de çok fazla satılmasa da. E, bu tarz markalarda onlarla aşık atabilecek bir otomobil geliştirmeyi başarmışlar. Gerçekten de etkileyici bir otomobil haline gelmiş. i yirmi güzel bir temel. Onun üzerine de güzel bir sportif araç inşa edilmiş. Böyle herhalde söyleyebiliriz basit bir şekilde. Durumlar böyle o zaman. Ee, şöyle bir özetleyecek olursak konuyu. i yirmi N güzel bir G T I. Satın almayı planlarsınız, planlamazsınız, kaç lira olacağına bakarsınız, o kısımlar size kalmış. Ee, bu otomobil iyi işlenmiş bir otomobil. Onun üzerine motorunuzu güçlendirecekseniz, standart bir otomobili güçlü bir otomobile dönüştürmeye çalışacaksanız eğer, lütfen şasi güncellemelerini, frenleriniz, lastikleriniz, jantlarınız, e, süspansiyon sisteminiz, bunları da mutlaka ve mutlaka hesaba katın. Bunları da mutlaka motorunuzla aynı oranda güçlendirmeye çalışın. Yüksek güç her zaman sizi daha hızlı hale getirmez. En azından, e, virajlarda daha hızlı hale getirmez. Hatta yüksek gücü aktarmakta sorun yaşayan bir otomobil virajlarda daha tehlikeli bir hale gelecektir. Bunu da lütfen aklınızda tutun. O zaman benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın diyorum hala. E, ne yazık ki. E, kendinizi salgından korumaya çalışın. Umarım demediğim bir gelecekte tekrar görüşürüz. İyi bakın kendinize.